İyi akşamlar. Hocam buyurun, değerlendirmeyle başlayalım.
İyi akşamlar. Evet. Maç öncesi konuştuğumuz veya çalıştığımız senaryonun tamamen aynısı çıktı. Bugün itibariyle belki hücum anlamındaki en zengin oyunumuzu oynadık. Bugün bütün rakamlar veya oyun içinde hissettirdikleri, yaptıkları, kaybettiği yerdeki baskılar, tekrar topu geri almak, sabırlı oynamak, kenarları doğru kullanmak, şut var. Sayısı olarak çok fazla. Rakip ceza sahasına girme var, topa sahip olma var, kaybettiği yerde alma var. Her şeyi denedik oyunda. İkinci yarının bir başlangıç noktasında bir 10-15 dakika, 20 dakika belki. Yine top oyun bizim elimizdeydi ama pasın şiddeti, belki hızlı koşu, belki oyunun yönünü çabuk değiştirmeyle biraz ağırlaştık. Ama tekrar vitesi yükseldik. Ne diyebilirim? Bütün rekorlar kırıldı. Direkten dönenler, rakip ceza sahası, şutlar, kalecinin rakibin kurtardığı oyunlar. Oyunda zaten bu tür oyunları her şeyi yaparsın. Bütün saha dağılımımızda da doğru işler yaptık. Hücum organizasyonları doğru kullandık. Bundan sonrasında artık ön tarafın özellikle vuruşu, pası, yapacağı doğru orta, becerisi biraz daha belirleyici oluyor. Bugün itibariyle bu elimize gelen gol fırsatlarını net bir şekilde çeviremedik. Ama bununla hiç ne pozisyon rakibe o anlamda doğru pozisyon verdik. Oyunun içinde bir takım formasyonlar denedik. Oyunun bütününden, oyunundan memnunum. Çok gol kaçırdık. Bunun karşılığını berabere bitti. Bu oyun böyle bir oyun. Bazen bunun içinde bunlar olabiliyor. Bence özellikle geldiğimiz günden itibaren hem savunmada hem hücumda önemli gelişmeler kaydediyor takım. Bununla beraber oyuncu kalitesini, rekabeti yani daha doğrusu arttırdığımız zaman daha farklı, dominant, daha dominant oyun oynayan bir Trabzonspor önümüzdeki sene itibariyle hedeflerine giden Trabzonspor olacaktır diye düşünüyorum.
Soru var mı? Benim önümde bir tane var hocam. Ali Kemal Yazıcı, Yeni Şafak. Trabzonspor'un oyun anlayışı neydi? Bu anlayış içinde Nwakaeme'nin oyundan alınmasının nedeni?
Oyun anlayışını biraz evvel anlattım. Yani Trabzonspor'un oyun anlayışı bugün bütün rekorları kırmış bir şeyin oyun anlayışını sormak çok bana anlayamadım. Nwakaeme'nin oyundan atılmasını herhalde göremediler.
Alınması.
Sakatlığından dolayı çıktı. Kendi istedi. Onu da bilgilendireyim.
Teşekkürler, iyi akşamlar.
Sağ ol, iyi akşamlar.
İyi akşamlar, kolay gelsin. Hocamızın görüşleri başlıyoruz. Buyurun hocam.
İyi akşamlar. Tabii her şeyden önce bugün Trabzon'da, Trabzonspor'la oynayıp aldığımız bir puan bizim için çok çok kıymetli. Tabii maçın başında skoru yakaladık, öne geçtik ama bu bizi biraz daha geride oynamaya mecbur bıraktı. Trabzonspor'da daha çok üstümüze gelmek durumunda kaldı. Çünkü onların kaybedecek bir şeyi yoktu. Bizim de kaybedecek bir şeyimiz vardı artık. Biz daha çok koruyarak, onlar da daha çok hücum ederek oynamaya çalıştılar. Bir birden sonra da galibiyet için yüklendiler. Biz de zaman zaman yakalayacağımız kontrataklarla gol aradık. Rakibimizin de pozisyonları vardı. Direkten dönen topları vardı. Doğan oldukça iyi bir günündeydi. Ama her şeye rağmen bir birlik sonuç bizim için olumlu. Geçtiğimiz hafta sahamızda berabere kaldık. Şimdi burada yenilmeden devam edersek bizim arada bazı maçları kazanacak bir kadromuz var. İnşallah bunda da başarılı olacağız. Hayırlı olsun Kayseri'ye ve Kayserispor'a.
Soru var mı? Teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.